Of ya of, bu mağaradan çok sıkıldım ben. Her gün bu mağaradayız. Evimize dönmek istiyorum ben baba.
Benim canım oğlum, sen hiç merak etme oğlum. En kısa sürede evimizi tamir ettirip oraya yerleşeceğiz oğlum.
Ben de bu mağaradan çok sıkıldım bey. Burası çok rahatsız. Bu mağarada hiçbir şey yok ya. Sadece oyuncaklarım var. Bu taşın üstüne yatmaktan sıkıldım. Yeter.
Oğlum sakin ol benim canım oğlum. Sizi en kısa sürede mağaramızdan çıkaracağım. Hadi ailem, sizinle gezmeye gidelim. Hep mağarada kalmak olmaz canım ailem.
Gezmeye mi gidiyoruz? Yaşasın yaşasın, hadi gidelim.
Atlayın bakalım sırtıma, sizi biraz gezintiye çıkaracağım. <laughs> Hadi ailem, gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacımız var. Bizim evimiz yandı ve ailecek sokakta kalmak zorundayız. Sizden tek istediğim kanalımıza abone olmanız ve bu videoya like atmanız. Ne olur, sokakta çok üşüyoruz. Çocuklarım çok üşüyor. Ne olur abone olarak bize yardım edin. Hadi videoya devam edelim.
King Kong neredesin kardeşim? Dışarı çık. King Kong neredesin? Allah Allah, evde yok galiba. King Kong neredesin kardeşim? Aa, burası ne böyle? King Kong'lar burada mı yaşıyor? Burası çok kötü bir mağara. Burada nasıl yaşıyorlar?
King Kong kardeşim hadi çık dışarı King Kong. Lan ne oluyor burada? Korkunç dev, sen ne yapıyorsun burada?
Ben King Kong'u çağırmaya geldim. King Kong evde yok.
Allah Allah, nereye gitmiş ki ya? Ben de onu çağırmaya gelmiştim kardeşim.
Godzilla, burası çok kötü bir mağara. Onlar burada nasıl yaşıyor?
Evet kardeşim, gerçekten çok küçük ve kötü bir mağara ya. Evlerine taşınsalar keşke.
Godzilla kardeşim, biz onların evini tamir edelim mi?
Çok iyi bir fikir aslında korkunç dev ya. Sonuçta King Kong bizim kardeşimiz ya. Onun evini tamir ettirelim. O da evine geri dönsün.
Evet Godzilla, hadi gidelim King Kong'un evini tamir edelim. Hadi.
Tamamdır kardeşim, hadi atla sırtıma götüreyim.
Gerçekten mi? Beni sırtına alır mısın? Ama ben korkarım sırtından. Yüksekten korkarım ben.
Bir şey olmaz kardeşim ya. Hadi atla gidelim bir an önce. Ona sürpriz yapacağız.
Hadi beni yap sırtına. Hadi bindim sırtına, götür bizi.
Hadi gidiyoruz kardeşim. Hadi sıkı tutun, sakın düşme bak. <laughs>
Yavaş git Godzilla, ben korkuyorum yüksekten. Yavaş git.
Korkmana gerek yok kardeşim ya. Allah Allah, tutun düşmezsin düşmezsin. Hadi bakalım.
İşte King Kong'un evine geldik. Evi işte King Kong'un evine geldik. Evi yanıyor.
Evet ya, evi cayır cayır yanıyor. Bu evi tamir etmemiz lazım.
Evet, bu evi tamir edelim. King Kong evine geri dönsün.
Evet ya kardeşim, hadi insene sırtımdan, belim ağrıdı ya. Kaç kilosun sen?
Ben tam tamına iki yüz elli kiloyum.
Ne, iki yüz elli kilo mu? Oğlum in lan, belim koptu. Aa!
Tamam iniyor. Hadi tamir edelim şu evi. Tamamdır, işte sonunda tamir ettik evi. Çok güzel oldu. King Kong bu evi görünce çok sevinecek.
Aynen, King Kong çok sevinecek. Hadi ona gidelim, bu müjdeli haberi verelim.
Hadi gidelim, sırtına biniyor.
Oğlum çok ağırsın ya. Neyse hadi bin bin götüreyim seni.
Yaşasın.
Ay hayatım ne iyi ettik de geldik buraya ya. Vallahi piknik yapmayı çok özlemişim. O mağarada çok sıkılmıştım.
Evet karıcığım, iyi ki gelmişiz buraya. Baksana bir sürü yemeğimiz var. Tavuk, kola, pasta, her şeyimiz var.
Ay oğlum topla oynarken dikkat et, sakın düşme bak aşağıya.
Ben düşmem anne ya, şu hareketime bak, hoppa nasıl atıyorum yukarıya görüyor musun anne, bak hoppa çok iyi oynuyorum ben ya. Düşmem ben anne, sen merak etme sakın.
Oğlum sakın kenara yaklaşma, düşebilirsin. Hayır baba ya.
Ya düşmüyorum ben, baksana düşmüyorum, baksana ben düşmem ya, Allah Allah bir şey olmaz mı?
King Kong hadi çık kardeşim, sana bir sürprizimiz var.
King Kong evde yok galiba. Godzilla nerede bu?
Allah Allah ya, gezmeye falan mı gittiler, ne yaptılar, evde yoklar ya.
Galiba gezmeye gitmiş bunlar. Evde kimse yok.
Hop işte böyle yakalarım, çok iyi oynuyorum ben ya topu, hoppa işte bu be, işte bu, hoppa.
Hayır, benim oğlum düştü. Hayır, oğlum, canım oğlum. Hayır.
Hayır oğlum. <laughs> Hayır bey düştü.
Lanet olsun. Benim oğlum aşağıya düştü. Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum, ben ona söylemiştim. Hayır.
<laughs> Ne yapacağız bey? Ne yapacağız?
Aşağıya nasıl ineceğim? Ben de mi atlasam? Canım oğlum. Hayır, nasıl düştün oğlum?
<laughs>
Daha önce oğlumu kaybetmiştim. Bir kez daha olmaz. Hayır, bu sefer oğlumu kaybedemem. Hayır.
Oğlumuz öldü.
Hayır oğlum. Hayır.
Aa, bacağım, bacağım. Ölüyorum. Anne, baba. Yardım edin.
Başlarına bir şey ol gelmiş olmasın kardeşim.
Başlarına kötü bir şey gelmiş olabilir.
Hadi gidelim bir bakınalım ya etrafa.
Aynen, hadi gidelim. Sırtına atlayayım mı?
Sen de iyi alıştın ya. Neyse hadi atla atla gidelim, acelemiz var.
Yaşasın yaşasın, hadi atlayalım.
Hadi gidelim ya. Nerede bunlar ya? Allah Allah. Etrafa iyi bakın ha. Bak yukarıdasın sen, iyi bak. Görebiliyor musun onları?
Hayır, hiçbir şey göremiyorum. Biraz daha açır. Hiçbir yerde göremiyorlar. Burada yoklar. Nerede bunlar? Allah Allah, göremiyorum. İşte gördüm onları. Oradalar, yukarıdalar. Yukarıdalar, götür bizi.
Yukarıdalar mı? Tamam, götürüyorum hemen. King Kong kardeşim, sana bir sürprizimiz var King Kong.
Lanet olsun. Benim canım oğlum nasıl düştü?
Ne oluyor burada ya King Kong? Ne oluyor, anlatsanıza.
Ne oluyor burada?
<laughs> Canım oğlum. <laughs>
Ne oldu King Kong kız, neden ağlıyorsun söylesene ya, ne oldu burada söyleyin be, çatlatmayın adamı.
Godzilla, korkunç dev kardeşim, ne iyi ettiniz de geldiniz. Benim çocuğum aşağıya düştü kardeşim. Şu anda ölmüş olabilir.
Ne dedin, aşağıya mı düştü dedin? Olamaz, hayır.
Bebeğiniz aşağıya mı düştü? Hayır, ben onu çok seviyordum.
Ben de şimdi aşağıya atlayacağım. Ben onsuz bir hiçim. Hadi gidiyorum ben.
Hayır dur atlama, ölürsün.
Aynen kardeşim, atlama sakın ya, ölürsün, bir şekilde inmeye çalışalım.
Hayır kardeşim, ben gidip bebeğimi kurtaracağım. Onu ölmeden oradan alacağım. Ben onsuz bir hiçim, anladınız mı? Atlıyorum şimdi. Hadi bay bay.
Oo! Lanet olsun, atladı, hayır.
King Kong atlıyorsa ben de atlarım. Anca beraber kanca beraber. Hadi gidiyorum ben.
Hayır durun, ne yapıyorsunuz, salak mısınız, öleceksiniz, hayır. Kardeşlerim atlıyorsa ben de atlarım o zaman. Hadi gidiyorum ben de. Atlıyorum, bekleyin. Aa!
Benim canım oğlum. Dayan, sakın ölme oğlum. Tamam mı?
Ben geliyorum.
Oh!
Kardeşim.
Korkunç dev. Kardeşim benim için aşağıya mı atladın? Sen benim ölümüne de kardeşimsin korkunç dev.
Anca beraber kanca beraber kardeşim. Sen benim kardeşimsin.
Geliyorum. Aa! İşte geldim.
Godzilla, beni yalnız bırakmadınız. Siz benim kardeşlerimsiniz. Ölümüne dek kardeş olarak kalacağız.
Hadi senin bebeğini alıp hastaneye götürelim.
Aynen, bunları sonra konuşuruz. Önce şu bebeği hastaneye yetiştirelim. Ne oldu, durumu iyi mi?
<laughs> Bacağım, baba bacağım.
Buradan nasıl çıkacağız kardeşim? Burası çok yüksek.
Buradan nasıl çıkacağız? Ne yapacağız biz burada?
Ne yapacağız biz? Atladık ama buradan nasıl çıkacağız? Burası çok yüksek.
Salak gibi atladık buraya. Şimdi nasıl çıkacağız buradan?
Burada kaldık ya. Ne yapacağız şimdi? Hepimiz burada öleceğiz.
Madem hepimiz burada öleceğiz, size son kez bir şey söyleyeceğim kardeşlerim. Ben sizi çok seviyorum. Hakkınızı helal edin.
Ben de sizi çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Anca beraber kanca beraber.
İşte kardeş olmak bunu gerektirir. Gerekirse beraber yaşarız, gerekirse beraber ölürüz kardeşlerim.
Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız için size teşekkür ederim kardeşlerim.
O da ne? Bir şey geliyor. Kardan bir şey geliyor.
Yaşasın, yaşasın.
İşte kurtulacağız.
İşte helikopter geliyor.
Bizi kurtarmaya geldiler. İşte bu.
Kurtulduk sonunda.
Baba ölüyorum baba. Baba ölüyorum.
Dayan oğlum. Dayan benim canım oğlum. Helikopter geliyor. Şimdi kurtaracak seni. Ne olur dayan oğlum.
Evet arkadaşlar, Türk polisi olarak her zaman yanınızdayız. Kötü gününüzde, iyi gününüzde hep size yardım edeceğiz. O yüzden hemen şu çocuğu hemen bindirin helikoptere.
Türk polisi her zaman böyle ezilenlerin yanında olur.
Ben Türk polisini çok seviyorum.
Polisler ölmez, vatan bölünmez kardeşim. Hadi götürelim.
Tamamdır, çocuğu aldık. Şimdi sizi sırayla yukarıya çıkaracağız. Helikoptere tutunacaksınız. Anlaştık mı?
Hadi gidiyorum ben. Tutundum ben gidiyorum. Hadi.